Ve şimdi de Kongaz'a geldik. Kongaz'da da Gagavuzya'nın en meşhur yerindeyiz. Gagavuz sofrasındayız. Çok güzel yer yapmışlar burada. Tüm yöresel ürünleri, Gagavuzya'ya ait bütün kültürü burada sergilemişler.
Karşılêêrız. Ekmek pişirilmiş eveldän, nicä bizim büüklär pişirärdilär. Şıra pitacıınnan, ekşi mayaylan ekmek pişiriler fırında, burada var fırın. Biz fırında pişireriz bu ekmää. Allah bizi tuzdan hem ekmektän ayırmasın. Çok bizä gelerlär musaafirlär.
Biz Türkiye'den geliyoruz.
Çok saa olasınız. Türkiyedän dä en başlangıçta başladılar gelmää.
Şimdi tuzlu ekmek yiyoruz buranın adetiymiş.
Hem doğal tatlı ekmek fırından. Markettä bu ekmeği.
Bu ne?
Bu mu? Burada bizim tuzumuz hem baharatlarımız.
Güzelmiş. Gagavuzya'da ve Moldova'da Kongaz'daki kilisedeyiz. Burası da çok eski bir tarihe sahipmiş. Yapısı da yine gördüğünüz gibi Ortodoks bir kilise. Çevre düzenlemesi de güzel. Böyle ormanın içinde, ağaçlıkların içinde bir yer. Şimdi Kongaz'da bir tane okul gördük. Dışarıda hoş geldiniz yazıyor. Bakalım Türk okulu mu? İçeri doğru bir girelim yavaş yavaş. Okulun ismi de Süleyman Demirel Türk Moldovan Lisesi'ymiş. Bir bakalım içeride birileri var mı? Hemen girişte de bakın, Türk halkından Gagavuz halkına bağış diyor. TİKA tarafından 2016'da yapılmış burası. Okula direkt girişte hemen şöyle Türk bayrakları falan yapmışlar. 19 Mayıs. Lise kaç? 11. sınıf. Türkçe dersi veriyorlar mı burada?
Evet.
Bu okul ne zaman yapıldı?
1909. yılda.
Kaç? Bin?
1909.
99'da. Türk okulu. Kim yaptırdı burayı?
Burayı Gagauzya ve Evet.
Türkiye. Güzel. Julia. Sizin?
Vladislav.
Vladislav.
Vlad.
Vlad. Vlad Romanca değil mi? Romanca Vlad. Şimdi Kongaz'da Hristiyan mezarına geldik. Burada vefat eden kişiler var. 2011 senesinde vefat etmiş.
Gagavuz Türkleri aynı zamanda Ortodoks Hristiyan. Oğuz boyundan gelmeler. Tabii ki zamanında olan savaşlardan dolayı Rusların işgali derken böyle de Hristiyan olarak kaldılar. Çoğu Gagavuz güzel Türkçe konuşuyor ama genç nesilde Türkçe konuşan çok yok. Geneli ya Romence ya da Rusça konuşuyor. Devamlı Rusça öğretim görmüşler. Ama eski yaşı olan kişiler daha çok Gagavuz Türkçesi konuşuyor. Gagavuz kültürüne ait bütün ürünlerin bulunduğu bir yer. Güzel bir kompleks yapmışlar. Buranın sahibi de bir gezin dedi, çekin görün. Şimdi müzeye doğru gidiyoruz. Burası gördüğünüz gibi tamamen eski tarzda böyle otantik bir yer yapmışlar. Hatta şurada farklı bir yer var. Herhalde restoran kısmı burası. Düğün de yapabiliyorlar burada. <laughs> Burada dikiş makinesi var. Burada da bir Gagavuz çeyiz sandığı var. Burada bir beşik var. Aa, baksana. Bunlar galiba eski halı, kilim, el yapımı kilim. Burada da Gagavuz gelinlerinin giydiği yöresel kıyafet var. Tam çıkmıyor, ışık biraz kapalı. Burada da bir Sovyet madalyası, hatta Lenin'in resmi var. Eski bir resim de var burada. Burası tamamen eski Gagavuz kültürünü burada yansıtmışlar. Öyle bir yer yaptılar burada. Hatta bakın şurada çarık da var. Yine eski. Ha, burada da bu halı yapmak için mi?
Da.
Halı değil mi? Burada da eski bir halı makinesi. Tamamen el dokumu. Bu da galiba şarap yapımı için herhalde.
Burada böyle ormanın içinde gelip yemek yiyebiliyorsunuz. Burada da bakın güzel bir masa yapmışlar. Burada da yemeğinizi yiyip kahvaltınızı yapabiliyorsunuz. Üzümlüğün içinde. Bunlar hep üzüm. Bakın şurada da yazıyor Gagavuz sofrası. Kaldığımız yerin alt katı da var. Şimdi oraya doğru iniyorum. Burada şaraplar, böyle mahzen gibi yapılmış burası. Burada çeşit çeşit şaraplar var. Bakın burada da şarap fıçısı var. Buradan da doldurabiliyorsunuz.